Merhaba sevgili Bitalih ailesi. Bugün sizlere Bursa programında kazanmasını beklediğim iki tane takip ismimden bahsedeceğim. Bunlardan ilki Bursa 2. koşudaki 11 numaralı Tekoşen olacak. Yarış hayatı ilk koşusunu tecrübeli rakipleri yanında yapan bu safkanın gösterdiği performansı oldukça beğendim. Bugün artan yarış tecrübesi ve iyi idman pisti işleriyle daha etkili bir yarış gerçekleştirmesini bekliyorum. İlk yarışında start çıkışını oldukça seri almıştı. Bugün kulvar avantajıyla bir kulvardan start alıyor. Tekrar iyi bir çıkış yapması durumunda liderliği isteyeceğine inanıyorum. Böyle bir senaryoda bu rakiplerini geride bırakıp kazanmasını bekliyorum. İkinci önereceğim isim ise günün 6. koşusundaki 2 numaralı Altıntepe olacak. Arkadaşlar, bu isim tam pist ve mesafesinde start alıyor. İyi, iyi koştu Bursa kumunda, iyi koştu mesafede, tamamen lehine gerçekleşecek bir gidişatla start alacak. Son Ankara yarışında ters olan bir mesafede start almasına rağmen fena görünmemişti. Bu yarışları sonrası idman pistinde oldukça güzel işlerle hazırlanmış. Bugün ilk kez bir araya geleceği pilotunun kantarmasını çok sevmesini bekliyorum. Mehmet Salih Çelik bu safkana oldukça uygun bir jokey olarak görünüyor. Önde gerçekleşecek yüksek tempoyu son 200'deki güçlü sprintiyle değerlendirip fotoya ulaşmasını bekliyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın, Bitalih'te kalın.